Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, her pazartesi haftaya Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Erzurum Kongre binasında başlıyor. Misafirlerini burada ağırlayan ve resmi işlemlerini tarihi binada yürüten Vali Çiftçi, haftanın ilk gününe burada başlamak bize güç veriyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in ilan edileceğini ilk kez bu binada Mazhar Müfit'e söylemişti. O günlerin hatırasını yaşatmak istiyoruz dedi. 1919'da toplanan Erzurum Kongresi, milli mücadele sürecinin dönüm noktalarından biri olarak kabul ediliyor. Restorasyonun ardından bir bölümü müze olarak ziyarete açılan bina halen tarihi atmosferini koruyor.
Tarihi Erzurum Kongresi'nin yapıldığı binada Erzurum Valiliğine tahsis edilen makam odasındayız. Ben her hafta pazartesi günleri öğleden sonra yarım gün burada çalışıyorum. Misafirlerimize burada randevu veriyoruz. Buranın çok farklı bir atmosferi var. Sanki Erzurum Kongresi'nin yapıldığı günlerdeki ruhu yansıtıyor burası. Binanın hem içi hem dışı buram buram tarih kokuyor. Dolayısıyla her hafta buraya geliyorum ki hem bu bölgede bir canlılık oluşsun, hem buradaki makam odamızı da şenlendirelim, misafirlerimiz burayı görsünler. Çünkü gelenlerin bir kısmı da ilk defa buraya gelmiş oluyorlar. Bu vesileyle de binayı da gezmiş oluyorlar. Burası aynı zamanda hem Erzurum Kongre Binası hem de Resim ve Heykel Müzesi. Yani 2016 yılında Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'ne devrediliyor. 2011-2013 yıllarındaki restorasyondan sonra Kültür Bakanlığı'na devrediliyor ve ondan sonra da Devlet Resim ve Heykel Müzesi burada hizmet veriyor. Şu anda da 300'ü aşkın nadide eser koleksiyonu bulunuyor. Gelen misafirlerimiz onları da ziyaret etme imkanına kavuşuyorlar. Binada da bu şekilde bir makam odasının olduğunu görmek onları da sevindiriyor. Bundan dolayı da mutlu olduklarını buraya geldiklerinde ifade ediyorlar. Ben de burada haftanın bir gününü geçirmekten dolayı son derece memnunum. Erzurum Kongresi 23 Temmuz 7 Ağustos tarihlerinde toplanıyor. Her ne kadar bölgesel nitelikli kararlar alınmış olsa da kararların etkisi daha çok ulusal nitelikte. Bütün yurdu kapsayacak şekilde. Mesela onlardan birisi milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bu en meşhur kararlarından birisi. Bir başka karar manda ve himaye kabul olunamaz diye. <clears throat> Erzurum Kongresi'nin yapıldığı tarihlerde Mustafa Kemal Paşa 28 Temmuz'da <clears throat> yanında bulunan Mazhar Müfit Kansu'ya "Yaz Müfit, <clears throat> zaferden sonra hükümet biçimi Cumhuriyet olacaktır" diye not aldırıyor. Başka aldırdığı kararlar da var. Demek ki o günlerde, Erzurum'da bulunduğu günlerde Mustafa Kemal Paşa Cumhuriyet'in ilan edileceğini o günlerden kafasına koymuş. Biz şehrimizi bu manada önemsiyoruz. Bu binada Cumhuriyet'e giden yolda son derece önemli bir bina, önemli kararların alındığı bir bina. Onun için istiyoruz ki bina canlı bir bina olsun, yaşayan bir bina olsun. Gelen misafirlerimiz binayı da gezsinler ve o ruhu, o Cumhuriyet'e giden ruhu burada yaşatmış olalım.